Her şey yerli yerinde. Selam. Sen de bir ağlama sesi duyuyor musun? Bir bakalım kim ağlıyor? Ağlayan poniymiş.
Merhaba Alisa.
Ne oldu küçük pony? Neden ağlıyorsun?
Herkesin bir evi var ama benim bir evim yok.
Hadi o zaman sana bir ev bulalım. Aa, bir şey buldum. Bu Lego evinin yatağı ve sandalyesi. Hadi bunları yerlerine koyalım ve her şey yerli yerinde olsun. Selam Lego çocuklar. Evinizin mobilyalarını getirdik. Yatağımızı buraya koyalım. Sandalyemizi de buraya.
Teşekkür ederim Alisa.
Rica ederim çocuklar. Biz pony için ev arıyoruz. Sizinle yaşayabilir mi?
Bence yaşayamaz Alisa. Çünkü bizim evimiz pony için çok küçük.
Haklısınız. Hadi pony gel sana başka ev arayalım.
<laughs> Bence biz bana hiçbir zaman bir ev bulamayacağız. <laughs>
Merak etme pony. Bence gel aramaya devam edelim. Yiyecek bir şeyler buldum. Bir pasta ve bir karpuz.
Aa, yaşasın. Ben karpuzu çok seviyorum.
Tadına bakmak ister misin o zaman?
Tadı çok güzelmiş.
Afiyet olsun pony. Şimdi de bu pastayı buzdolabına koyalım. Hadi gel. Bu pastamızı da buzdolabına koyalım. Onun yeri buzdolabı. Pastamızı da yerine koyduk. Hadi evini aramaya devam edelim. Hadi kutuda başka neler var bir bakalım. Aa, burada top varmış. Bir tane daha var. Pony bak, 3 tane top buldum.
Peki bu toplarla ne yapacağız?
Bu topların yeri top havuzu. Hadi gel oraya götürelim.
İşte geldik. Aa, bu da ne? Bu bir otobüs.
Alisa, peki otobüsün evi nerede?
Otobüslerin ve arabaların evi garajdır. İşte burası garaj. Bu otobüsün evi neresi bakalım? İşte burada.
Alisa, burada kaç tane garaj var?
Merak ediyorsan say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam 6 tane garaj var.
Peki sen bu arabaların adlarını biliyor musun? Hadi gel tekrarlayalım beraber. Birinci garajımızda itfaiye arabamız var. İkinci garajımızda okul otobüsümüz. Üçüncü garajda çöp arabası. Dördüncü garajda polis arabamız. Beşinci garajda ambulans. Ve altıncı garajda çekici arabası var. Her araba kendi garajında. Pony, burada işimiz bitti. Hadi evini aramaya devam edelim. <gasps> Bak kimler gelmiş. Gördün mü? Bunlar Pony. Bunlar senin evinin nerede olduğunu bize gösterebilirler.
Aa, merhaba Rainbow. Nasılsın? Biz de seni arıyorduk. Evet. Alisa, ben kardeşlerimi buldum.
Senin için çok sevindim. Pony arkadaşlar, siz evinizi gösterebilir misiniz bize?
Tabii ki. Beni takip edin. İşte geldik. Burası bizim evimiz.
En sonunda Pony'nin evini hep beraber bulduk. İşte burada.
Yaşasın. Evimi buldum.
Hadi sizi şimdi evinize koyalım. Peki senin oyuncakların da kendi evlerindeler mi? Görüşürüz. Bay bay.